Nerede?
Burası.
Burası yeğenim.
Sen böyle bir yere mi bıraktın çocuğu?
Mecburdum diyorum ya. Hem çok iyi bir karısı vardı. O öldükten sonra adam alkolik olmuş.
Eyvah eyvah. İçip içip dövüyor olmasın yavruyu?
Bir benim karım mı fazlaydı lan şu dünyaya?
Abi yapma.
O kalsaydı da ben ölseydim.
Yapma abi.
Lan canıma. Oo. Aa, oha. Ne var?
Işık için geldik.
Önden haberini göndermişsin. Ben de ne zaman gelirler diye bekliyordum.
Hatırlamışsınızdır Deniz ben. Çocuğumu almaya geldim. Işık'ı getirin lütfen.
Çocukmuş. Şimdi mi aklına geldi çocuğun oldu? Yok sana çocuk mucuk. Hadi basın gidin lan buradan. Gece gece başıma iş çıkarmayın ben.
Lan bana bak. Çocuğun içeride olduğunu gördüm. Sen utanmıyor musun böyle çocuğun yanında içmeye? Ayyaş herif.
Sana ne lan? Sana mı düştü tasası? Sen kimsin oğlum? Benim evladım lan o, babasıyım ben onun.
Bu mu yaptığın babalık?
Çocuğumu bir dakika bile bırakmayacağım burada.
Biz seninle yıllar önce konuşup anlaştık. Şimdi yıllar sonra böyle elini kolunu sallayarak benim evime gelemezsin.
Bana bak. Bizim seninle bir derdimiz yok. Bırak çocuğu alalım gidelim buradan.
Siz kimsiniz lan? Ha? Kim veriyor size benim çocuğumu elimden alma hakkını? Kim veriyor? Kimsiniz oğlum siz?
Serhat Demirkan. Oldu mu?
Wow.
Kaç tane çocuğun var aslanım sen? Ha? Kaç tane? Tahmin ettiğim gibi. Hem çocuğun yok. Hem gecenin bir vakti böyle kapıma dayanıp bana babalık hakkında ahkam mı kesiyorsun sen? Zengin züppesi.
Bana bak, ben o çocuğun burada kalmasına izin vermeyeceğim.
Allah Allah. Ne oluyor lan? Işık! Kimin evine giriyorsun lan sen? Dingo'nun avı mı?
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Kımıldama!
Işık! Işık!
Lan git! Almayayım façanı.
Işık! Yok. Işık! Işık bekle! Işık! Işık! Işık!
Işık!
Allah korudu yavrumuzu. Ah güzel yavrum.
Çok korkuttun bizi. Gel bir sarılayım sana.
Siz kimsiniz? Babam nerede?
Biz babanın arkadaşlarıyız. Baban hasta biraz. Hastaneye gitti. Sen de bizimle geleceksin, olur mu?
Hayır gelmeyeceğim. Ben babama gideceğim.
Işık. Işık bak bekle.
Hasta değil benim babam.
Ee, ateşi var biraz. Doktor baksın ona, hemen iyileşir.
Ben evimize gideceğim.
Baban hastaneden çıkacak, iyileşecek, bize gelecek.
Size mi gelecek?
Evet.
Ama sen de geleceksin değil mi?
Geleceğim. Tabii ben de geleceğim.
Kocaman bir konağa gideceğiz şimdi. Serhat abinin evine.
Ama sadece babam gelene kadar kalacağım değil mi?
Tabii. Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.